Bölüm 7. Lambalı devreler. Örnek 49. Şekildeki elektrik devresinde hangi lambalar ışık verir? İki harf arasında kalanlar kısa devre yapıyor. Burası A diyelim. Buradan A devam ediyor. Buraya geliyor. Buradan. Bu kısa devre yaptı. Bu değil. Sonra buradan geçemeyiz. Buradan da geçemeyiz. Burası A olur. Buraya B dersek buraya da B deriz. Buraya C dememiz lazım. Sadece bir tane lamba kısa devre yapıyor. <clears throat> Hemen şemayı çizelim. A, B, C. Şöyle. Lamba yapacağız orayı. Burası da lamba. Sonra buraya geliyor. Buraya hemen alta geçirdim. Böyle. AB'den iki tane olduğu için bir burada bir burada. Buraya L. Buraya bir tane daha çizersek buraya da M deriz. Buradaki de N olur. Bundan dolayısıyla M, L, N lambaları ışık verir. K lambası ışık vermez. Örnek 50'den devam ediyoruz. Şekildeki elektrik devresinde hangi lambalar ışık verir diyor. Az önceki sorunun bir benzeri. A. A buradan devam ediyor. A. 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 Bu iki şey arasında kaldı. Yani buradan geçemeyiz. B. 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 Burada iki harf kullandık. A, B. B yapacağız. Buraya lamba. Burası K lambası olsun. Burada iki harf arasında kalmış. Bu da kısa devre yaptı. Aşağı bir tane daha geçiriyoruz. Burası da M lambası olsun. İkisini de yaptık. Bir de aşağı. Bunu pilleri oldu. Cevabımız bu. Sadece K ve M lambaları ışık verir. Örnek 51. Şekildeki elektrik devresinde hangi lambalar ışık verir? Harflendirme yöntemiyle yapacağız. Bura A oluyor. Buradan A geçemez. Buraya B yazmak zorundayız. Buralar B olacak. Buraya da C yazacağız. Burada arasında bir şey olmadığı için buraya geçemeyiz. Yazarsak bile paralellanacak. O yüzden bu kısa devre oluyor. Evet. Yeniden çizelim şeyi. Buraya A ile B arasında, burada C arasında bir tane lamba var. Burada da bir tane lamba var.
N A ile B arasında. B, C ile K, bize buraya M lambası. Aşağı indiğimizde ise artı eksi bir pil yuvası. Burada çalışacak lambalar K, M, N lambaları çalışır. Geri kalan L ve P lambaları çalışmaz. Sorunun cevabı bu. Örnek 52 ile devam ediyoruz. Şekildeki elektrik devresinde S1 anahtarı açık, S2 anahtarı kapalı iken özdeş KLM lambalarının üçü de ışık vermektedir. Buna göre S1 anahtarı kapatılıp, yani şöyle kapatılıp S2 anahtarı açıldığında ise şöyle açık, hangi lamba ışık vermeye devam eder diyor. Şimdi A, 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 A. Burası da bu kısa devre yaptı. Bura B. Buranın şeyi olmuyor. Buradan şey yaptığı için. Bir tek AB. AB arasında şurada şöyle artı eksili M var. Bir tek M lambası ışık verir. Sorunun cevabı M. Örnek 53. Şekildeki elektrik devresi özdeş 4 ampul ile oluşturulmuştur. Buna göre KLM ampullerinin parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? K'dan şöyle I geçer. K'dan I geçerse L'den 2I geçer. L'den 2I geçerse buradan da 3I geçer. Bunun sonucunda aralarındaki ilişki en büyük M olur. Ondan sonra L olur. Ondan sonra K olur. Yani M büyüktür L, L büyüktür K olur cevap. Cevabımız bu kadar. Örnek 54 ile devam ediyoruz. Şekildeki elektrik devresinde açık olan anahtar kapatılırsa KL lambalarının parlaklıkları için ne söylenebilir? Bu lambayı kapatıyoruz. Şimdi birinci devre yapalım. Devre. Şöyle buraya pilleri koyuyoruz. Burası V oluyor. Burası V bölü 2. Burası da V bölü 2 oluyor. İkinci devreye bakalım.
Buraya böyle. Buraya bir voltmetre. Şöyle. Burası V bölü 3. Burası V bölü 3. Burası da V bölü 3. V bölü 3. Buraya pillerimizi bağlıyoruz. Şu dışarıda kaldı. Şimdi K L arasındaki parlaklık için ne söylenebilir diyor. <clears throat> Birinci devre kapatılmadan önce birinci devre ikinci devre kapatıldıktan sonrasını çizdik. Bu 1, bu 2. V bölü 2, bu da V bölü 2. Bu V bölü 3, bu da V bölü 3. Bu durumda bu artar, bu azalır diyebiliriz. Cevabımız bu kadar. Şöyle göstereyim. Pardon, şuraya V bölü 3 yazmışım. Burası 2V bölü 3 olacaktı. Şöyle düzeltelim. Burası artar, burası azalır olacak. Örnek 55. Özdeş KLMNP lambalarıyla oluşturulan şekildeki elektrik devresinde açık olan 1, 2, 3 anahtarları kapatılıyor. Buna göre hangi lambalar ışık verir? Bu lambaları kapatıyoruz. Şimdi buradan böyle, böyle ikisi A. Buraya B diyelim. B, B. Buradan B. Burası B. 2 ikisinin arasında kaldığı için bu yok oldu. Sonra buradan geliyoruz. Burası B, C. Burası olmadığı için bunlar da gidiyor. Sadece A, B arasında yapacağız. Bir tane daha alıyoruz. Şimdi şöyle pillerimizi bağlayalım. K ve M. Cevabımız sadece KM lambaları ışık verir. Örnek 56'da kalmıştık. Örnek özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Buna göre X, Y, Z lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. A, A diye devam ediyor. Burası B, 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 B. Burası da C olsun. Şimdi hemen şeyimizi yapalım. A, B, C.
Burası X lambası. Burası Y lambası. Burası Z lambası. Burası da bu lamba. Adı olmayan bir tane daha lamba var. Buraya da hemen pillerimizi bağlayalım. Pardon. Buraya. Eksi buraya. Burası eksi. Burası da volt. Evet. Buradan I akımı. Buradan da I akımı. Buradan da I akımı. Bu kadar. Şimdi X büyüktür diyeceğiz. Çünkü yalnız. Sonra Y. Sonra ise Z. En küçük, pardon, büyüktür değil, eşittir yazacaktık. Çünkü Z ile Y birbirine eşit. Aynı. X büyüktür Y, Y eşittir Z olacak. Sorumuzun cevabı bu. Örnek 57. Bir çubuk mıknatıs şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu mıknatısın KL noktalarında oluşturduğu manyetik alan hangi yöndedir? Evet. N bu tarafa. S ise iç tarafa doğru yönelecektir. N dış, S iç. K bu yönde ve eksi X. L ise o da bu yönde artı X. Ama eksi çünkü bu tarafa gidiyor. Bu kadar. Eksi kutup ikisi de. Örnek 58. Özdeş X, Y, Z mıknatısları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre mıknatısların oluşturduğu manyetik alan çizgileri nasıldır diye soruyor. N dışa doğru demiştik. Şöyle gidecek. S içe doğru ama N dışarıda olduğu için böyle gidecek. İkisi yan yana olduğunda. S'nin ikisi de böyle içe doğru. N yine dışa doğru gelecektir. Cevabımız bu. Örnek 59. X, Y, Z mıknatısların manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre mıknatısların 1, 2, 3, 4 numaralı uçlarının kutup işareti ne olabilir? Bu dışarı doğru gönderdiği için N. Bu da dışarı doğru gönderiyor N. Bu birini çekiyor S. Bu da N olması lazım. Yani İki şekilde olabilir. Bir tam tersi olabilir, bir de aynısı olabilir. 1, 2, 3, 4. Şöyle. Birinci N, N, S, pardon. N, N, S, N. İkincisi S, S, N, S. Cevabımız bu. Örnek 60. Şekildeki çubuk mıknatısın KLMN noktalarında oluşturduğu manyetik alanlar BK, BL, BM, BN'dir. Bu alanların hangileri eksi Y yönündedir? Şöyle. Bu eksi Y, bu eksi Y'dir. Bu artı Y, bu da artı Y'dir. Cevabımız L ve N'dir. Örnek 61. Özdeş X, Y, Z mıknatısları yatay düzlem üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Mıknatıslar aynı anda serbest bırakılırsa hangileri ok yönünde harekete geçer? Evet. Şöyle kapatalım. S bu tarafa, N bu tarafa. Yani birbirlerini çekerler. S bu tarafa gider. Yatay düzlemde. X bu tarafa. Y bu tarafa demiştik. Z ise bu tarafa. Cevabımız X ve Z aynı yönde giderler. Örnek 62. X, Y mıknatısları KL ipleriyle şekil 1'deki konumunda dengede iken KL iplerindeki gerilme kuvvetleri TK virgül TL'dir. Y mıknatısı şekil 2'deki konuma getirilirse TK, TL için ne söylenebilir diyor. Burada işlemlik bir şey yok. Okuyacağız sadece. Mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet, siliyorum. Mıknatısların birbirlerine uyguladığı kuvvet iç kuvvet olduğundan K ipindeki gerilme kuvveti bu kuvvete bağlı değildir. K ipindeki gerilme kuvveti mıknatısların ağırlıklı toplamına eşittir. Y mıknatısı şekil 2'deki konuma getirildiğinde X ve Y birbirini iter ve L ipindeki gerilme kuvveti artar. Yani X ve Y birbirini itiyor. L ipindeki şey de gerilme kuvveti de artıyor. Bu kadar. Bölüm 7 ve 8'de bitirmiş olduk.